Kardeşim dur biraz. Bu yaşlı kadını da yanına al. Jack annesi iblise destek oluyor. Kardeşim bugünden itibaren bu senin yanında kalacak. Babam bizimle, iki kişinin yükünü taşıyamadım. Jack, kardeşim sen annen için endişelenme. Artık o tamamen emin ellerde. Hadi yemek vakti geldi. Hep beraber yemek yiyelim. Anne, hayır ben yemek istemiyorum. Yükümü hafiflettiğin için şimdi gideceğim. Jack, anne onlar gitti. Sana kaç kere dedim onların evinde kalma diye. Hadi şimdi buradan gidelim. Jack annesini evine getirir. Eşi Nayla annesini görünce mutlu olur. Jack, Nayla annemi çok özlemiştim. Bu yüzden onu evimize getirdim. Nayla, peki ama neden yalnız geldi? Baban nerede? Jack, kardeşim dedi ki baba onlarla kalacak ama annemi yanında tutamadı. Nayla, peki hadi annen için taze meyve getir. Jack, hemen getiriyorum. Nayla ilerler. Nayla, gelin anne sizi oturtayım. Anneyi koltuğa oturtur, su ve meyve verir. Nayla, anne çok zayıflamışsınız. Ben size iyi bakacağım anne. Kızım sen çok iyisin. Allah sana mükafat versin Nayla. Rahat oturun. Ben size en sevdiğiniz yemeği yapacağım. Bu sırada Jack'in babası balık temizliyordur. Diğer gelin Helen, senden işte doğru düzgün olmuyor. Sadece bedava yemek yiyorsunuz evimizde. Hadi doğru düzgün temizle yaşlı baba. Tamam Helen, yemek kalmadı, dünkü artıkları ye. Yaşlı baba yemeği alıp içeri girmek ister ama Helen yolunu keser. Helen, nereye gidiyorsun? İçeride yemek yemek yasak. Merdivenlerde oturup ye. Hadi çık dışarı. Yaşlı baba merdivenlere oturup ağlayarak yemek yemeye başlar. Yaşlı baba hurda toplarken telefonu çalar. Baba, alo, nasılsın? Anne, sensiz nasıl olayım? Baba, ben de sensiz huzursuzum. Anne, biz o çocuklar için dua etmiştik ama onlar bizi ayırdı. Baba, belki de bu da bir imtihandır. Anne, bu yaşta birbirimize en çok ihtiyaç duyduğumuz zamanda ayrılmak ölümden bile beter. Nayla bunları duyar ve sessizce oradan uzaklaşır. Jack'in yanına gelir. Nayla, neden babayı da bizim eve almayalım? Jack, bu fikir aklına nasıl geldi? Nayla, anne babasız çok yalnız kaldı ve hasta olmaya başladı. Jack, ama ikisinin masrafını karşılayabilir miyiz? Nayla, neden karşılamayalım? Düşünsene bizim de çocuklarımız var. Yaşlandığımızda bizi böyle ayırırlarsa, bu düşünce bile yüreğimi titretiyor. Jack, teşekkür ederim Nayla, bugün gözümü açtın. Jack annesinin yanına gelir. Jack, anne bak kimi getirdim. Anne babayı görünce sevinçten coşar. İkisi birbirine koşar ve sarılır. Anne, oğlum, hayatımdaki son isteğimi gerçekleştirdin. Duam odur ki senin hiçbir isteğin yarım kalmasın.